Merhaba arkadaşlar, Survivor All Star iki bin yirmi dört altmış yedinci bölümde haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu ile ekranlara geldi. Bu videomuzda sizler için bölümün hızlı bir özetini derledik. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Önceki bölümde kırmızı takım dokunulmazlığı kaybetmişti ve Aleyna haftanın ilk eleme adayı olmuştu. Kırmızı takım bu hafta en azından bir dokunulmazlık kazanarak mavi takımdan Aysu'yu potaya sokmayı hedefliyor. Aysu potaya girerse bu potadan çıkması zor gibi görünüyor. Dokunulmazlık oyununa geldiğimizde bildiğiniz gibi bu oyunun Karayipler'de Turks and Caicos adalarına gitmeli bir de ödülü vardı. Ödülden dolayı takımlar oyuna daha motive çıktılar ve dengeli başlayan oyunda skor beş beşe geldi. İlk turu bir sayı farkla sekiz yedi önde tamamlayan takım kırmızı takım oldu. Oyunda fark hiç açılmadı. on bir on bir eşitliğe kadar gelen oyunda son sayı için her iki takım da en iyi dörder oyuncularını çıkardı. Son sayıyı alarak dokunulmazlığı ve ödülü kazanan takım kırmızı takım oldu. Kırmızı takımda Sercan beşte beş yaparak günün yıldızı oldu. Daha sonrasında ada konseyine geçildi ve konseyde mavi takımın oylama yaparak haftanın ikinci eleme adayını belirlemesi gerekiyordu. Bu arada Acun Ilıcalı yakın bir zamanda yine benzer bir ödülün olacağının müjdesini verdi. Mavi takım oylarını kullandı ve kullanılan oylar sonucu en çok ismi çıkan Aysu haftanın ikinci eleme adayı oldu. Sizler de görüşlerinizi yorumlarda paylaşın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.